Zeynep, günaydın. Arkadaşlar, sınav haftası bir sabah rutinimize hoş geldiniz. Bakalım sınav haftasında Zeynep'in sabah rutini nasıl geçiyor? Zeynep nasıl geçecek biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın size ne göstereceğim. Kıyafetini gösterebilir miyim? Arkadaşlar, okul kıyafetiyle geldi. Yatağının üstünde hiç yatağını açmadan gece uyuyakalmış okul kıyafetiyle. Yani bu kadar mı yorgunluk olur? He? Ödevi de yokmuş yarına. Çok çalışmıştı zaten geçen günde. Çok yorulmuş. Böyle kıyafetleriyle uyumuş. Ben de üstüne bir tane yorgan verdim. Bir yastık verdim başına. Bakın size göstereyim şöyle. Okul formasıyla yatıyor. Hani okul formasıyla yatılır mı kızım? Eve gece üstünü değişecektin hani. He? Öyle güzel uyuyordun ki uyandıramadım ben de seni. Üstüne yorgan attım sadece. Hadi kalk artık. Geç kalacaksın okula. Ve sabah rutinimiz bitti arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? <laughs> Çünkü Zeynep hazır.
<laughs> Değiştiririm üstümü de anneme dedim ki az önce. Dedim, şunu şimdi şöyle içime koyup okula gitmem yok mu? <laughs>
Evet, bu kadar yani. Akşam yat, sabah kalk.
Yani değil mi?
Zeynep hazır. Değil mi Zeynep?
Ben sevdim bu işi. Hep böyle yapabiliriz bence.
Evet, hep böyle yat bence, tamam mı? Gelir gelmez yat.
Bence de.
Derste çalışma.
Böyle hemen koy içine git böyle.
Aynen. Tabii ki sabah rutinimiz bitmedi. Sakın bizi bırakmayın. <laughs> Zeynep yine bol bol esniyor. Zeynep çok güzel esniyorsun. <laughs> Saçı başı karışmış. Zeynep. Ne yapacaksın şimdi?
Dün var ya o kadar sıcaklandım ki yatarken kapkalın yorganı vermişsin. Üstümü açınca da kendimi bir boşlukta hissettim. Üstümü kapattım ama terliyorum yani yorganın içinde de.
O kadar sıcakla.
Ne çekiyor ya?
<laughs> Sabah rutini çekiyorum. Bence hazırlanmalısın. Çantası bile gerçekten yemin ederim bak akşamdan geldiği yerde bırakmış. Aynen orada. Şimdi aldı. Hazır Zeynep çantan. Hiç dokunmana gerek yok.
Ama Efecan'ın <laughs> sivit var işte. Altta okulun siviti de var.
Arkadaşının siviti. E kızım onu yıkayalım da ver geri. Niye böyle kir?
Ya giyiyorum ben onu, bırak.
Giyiyorsun da kirli mi vereceksin çocuğa geri onu?
Ya yıkar veririz ama şu an giyiyorum.
E belki giyecek çocuk onu, yeter. Kaç gün kaldı sende?
Yo. Yo, Ömer'in siviti de.
Siz de arkada...
<laughs> Hepsini alıyorum.
<laughs> Ömer'inkini yıkadım.
Ömer'inkini yıkadım mı tam götürürüm o zaman.
Evet. <laughs> Onu yıkadım götüresin diye de. Diğer arkadaşınınkini henüz çıkarmamışsın çantandan, yıkayamadım. Siz de arkadaşlarınızdan böyle kıyafet alıyor musunuz arkadaşlar?
Ben alıyorum. <laughs> Ben alıyorum hepsini.
Zeynep alıyor, bilmiyorum. Birbirinden alıp giyiyorlar. Onlar Zeynep'inkini alıyor. Zeynep onlarınkini alıyor.
Öyle sırayla. Aa! Ama bu uykumu o kadar güzel almışım ki bu uykusuzlukla 100 yıl daha uyumam.
Tabii alırsın. Çünkü akşam 6.30-7'den beri uyuyorsun Zeynep.
<laughs> Ama güzel yatmışım.
6.30-7'den beri uyunur mu? Kaç saat uyumuşsun biliyor musun?
İlk defa uyumuşum, gördün mü o kadar? 6, 7, 11, 12. Küsuratlarla 12 yapıyor.
12-13 saat deliksiz uyumuş Zeynep.
Vay anasını.
Uykunu ne kadar da güzel almışsın değil mi Zeynep? Hep böyle yap, tamam mı?
Vallahi. <laughs>
Mars, Mars'ı gösterelim. Geçen videoda sormuşsunuz Mars nerede diye.
Telefonumu arıyorum, video çektiğimizi unuttum ya. Allah.
Mars. Günaydın. Oğlum. Yakışıklı oğlum. He? Benim yakışıklı oğlum, bıyıklı oğlum. <laughs> Nasıl seviyorum ama. Ay sivri, ay diti podo. He? He?
Oh.
Sabah sabah sevelim. Bıyıklara bak, bıyıklara. Ayağımın dibinde yattı. Zeynep bunu ben yatırdım bugün. Benim odamda yattı.
Ben bir ara uyandım, sen bunu alırken miyav etti.
Evet, bir ara Zeynep'in odasına kaçtı bu gece.
Miyav etti annem bunu alırken.
<laughs> Zeynep'e bakmaya girdim. Birden kaçtı Zeynep'in odasına. Onun odasında yatıyor ya genelde.
Oo.
Ben de aldım bunu çıkarmaya çalışırken bir bağırdı ki eyvah dedim, Zeynep uyanacak dedim. Zor çıkardım odadan.
Sonra ben çıkardım.
Çıkmıyor. Zeynep'in yanında yatacakmış.
Annem böyle yapıyor, kucağındadır büyük ihtimalle. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun yapıyor. Kedi yapıyor ama kızıyor da yapıyor da yani.
Hem kızıyorum hem seviyorum kediyi. Aldım götürdüm mamasını falan benim odama. Benim odamda yattı. Ayağımın dibinde yattı sabaha kadar Zeynep. Çıktı yatağıma. Değil mi oğlum? Sabah kalktı gene senin odanda. Bak görüyor musun? He, özlemiş seni Zeynep.
Rüyamda bir şey görmüştüm.
He, evet biraz daha oturalım kızım. Böyle çay kahve içelim hani.
Ben hazırım diyormuşum.
<laughs> Ya hazırlanmayacak mı? Kalkar mısın? Elini yüzünü yıkayacaksın.
Hazırlanacağım canım ya. Dur bir dur.
Hadi.
Gördüğüm rüyayı hatırlamaya çalışıyorum, bir durur musun?
Ya şimdi rüyanın sırası mı?
Evet. Hep seni ben kudurtuyormuşum oğlum, öyle diyorlar.
<laughs> Nasıl sarılıyor şuna bak. <laughs> Hadi Zeynep hadi geç kalacaksın.
Ya tamam ya.
Bak daha çantanı hazırlayacaksın, üstünü giyeceksin. <laughs>
Ne dalga geçiyorsun? Bugün beden var. Bugün beden için gereksiz fazla enerjim var.
He, bol bol atlayabilirsin evet.
Ah. Evet. Benim eşofman nerede?
Başka? Eşofman altın vardır inşallah. Ben yıkamıştım. Balkonda da çamaşırlar var. Orada eşofman altı yoksa balkondan bakabilirsin. Neyse bakalım Zeynep giyinsin. Zeynep yeter esneme, sanki var ya uykusunu alamamış. Allah'ım bana sabır ver. 13 saat uyuyan benim sanki. Neyse Zeynep kıyafetlerini giysin de bize dönsün.
Poğaça alayım gidişte. Normalde okulda yiyorum. Bugün okul şeyden alacağım. Poğaçacıdan alacağım.
İyi, öğle yemeğini mi?
Yo, normal yemek kahvaltı.
Kahvaltını mı?
Normalde yemem ama şu an çok canım çekti.
Buradan alacaksın. Ha, okuldan almayacağım, buradan alacağım diyorsun.
Aynen.
Tamam biraz acele ol o zaman, erken çıkman gerekiyor.
Erken vallahi bak bugün erken çıkıyorum diye yazayım ben servis grubuna. Abi diyece abi pasta kesecek bu da için. <laughs> Pasta keser yani. Sürekli yani birazcık geç kalıyor olabilirim arkadaşlar. Bir dakikacık falan geç kalıyor olabilirim ama
Yani bir dakika erken çıksan ne oluyor ki kimseyi bekletmesen?
işte o olmuyor.
Hiç hoş değil.
Onun bir sırrı var. Hiçbir zaman ayarlanamıyor. Kafama süreyim.
Evet, para var.
Yatağını böyle mi bırakıp gideceksin Zeynep?
Evet.
Hiç içi bozulmamış, üstünü kaldır anne yeter diyorsun. Değil mi? Bir ifşa daha, çıkardıklarını işte böyle bırakıyor arkadaşlar.
<laughs>
Bırak bırak, göstermek istiyorum onu. Ver şunu bana. <laughs> Hayır. <laughs> Nereye sakladın ya? Alamaz mıyım zannediyorsun onu oradan? <laughs> Ver onu.
Vermem.
Arkadaşlarımıza göstereceğim. Ne kadar da göbeklenmişsin. Akşamdan beri 12 saat, 13 saat yatarsan böyle olur işte.
Woo!
<laughs> Yani bu böyle çıkarılıp koyulur mu arkadaşlar sizce? Değil mi? O kirli sepetine konulur değil mi? Değil mi Zeynep?
<laughs>
Değil mi? Ha? Geç kalacaksın, çabuk ol.
Evet.
Kahvaltı da yapmıyorsun zaten evde.
Money.
Hazırlandı Zeynep, hazır arkadaşlar.
Money istiyorum. Money.
Money istiyorsun.
Money.
Poğaça alacaksın.
Evet.
Hadi bakalım.
Money.
Kahvaltısını hep okulda yapıyor Zeynep. Evde yapmıyor.
Aa, yüzümü yıkamadım, dişimi fırçalamadım.
Söylemiştim daha önce.
Dur.
Koş.
Saat kaç?
Geliyor, saat 8'i geçti. Çabuk. Bir de poğaça alacağım diyorsun Zeynep. Poğaçacının önünde sıra vardır var ya, sabah ya.
Dün girdi arkadaşım poğaça alıyor.
Çıkamazsın ki orada.
Abi hepimiz serviste abiyle beraber onun poğaça almasını bekliyoruz.
Eyvah, sakın kimseyi bekletme. Bak hiç sevmem ben öyle şeyleri. Niye, sen seviyor musun? Hoşlanıyor musun başkasını bekletmekten?
Ne bileyim, hayır.
Ama hiç hoş değil. Ama empati kuracaksın. Diyeceksin ki ben böyle bekletilsem hoşuma gider mi? Hoşuna gidiyor mu senin?
Aa, ben o an onu orada yiyeceğim. Orada olmalı, oradan direkt gitmeliyim.
Ha tabii orada olmalı ama sen orada olmamalısın değil mi?
Evet.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Randevunuza sadık kalın. Evet, çoraplarını da giydi Zeynep. Ne oldu?
Saç var.
Arkadaşının sivitiyle senin sivitini de alalım, yıkayalım bunu. Temiz temiz götür arkadaşına, tamam mı?
Tamam.
Hayır, çekmiyor mu? Çekiyor ama dikine çekiyormuş. <laughs> Şu anda Mars'la beraber Zeynep'e güle güle diyoruz.
Olsun. Paramı buldum.
Nereden buldun? Camım da kirlenmiş bu arada. Yağmur yağmıştı.
Ben koyduğum yeri iyi bilirim ha.
He, arabada mı kalmış paran?
Ben koymuştum aynen.
Kız dur, paranı alamadım. Mars alıyor paranı. Mars, Mars.
Mars paramı yeme. Oğlum seninle beraber yiyoruz zaten oğlum.
Kız Mars neredesin? <laughs> Aldım Zeynep paranı.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam. Gidiyor musun okula?
Evet.
Bize bay bay diyor bak. Mars'la bize bay bay de de öyle git. <laughs> Mars bay bay. <laughs> Hadi güle güle Zeynep.
Öpüyorum sizi, görüşürüz.
Hadi biz de seni öpüyoruz.
Saat kaç? Yalnız ben çok erken çıkıyorum ha.
Videoyu bitir, videoyu bitir.
<laughs>
Videoyu bitir, buradan camdan bitir. Evet hadi kirli camdan.
Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesabımda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Geceleyin bakın o kadar enerjiyim ki şu an gram uykum yok. Gram uykum yok.
Ha, bir de olsaydı.
13 saat uyudum.
<laughs>
Normalde bakın en kısa uyuma sürem 2 saat, en fazla 13 saat oldu arkadaşlar. Yani çok yakın aralıklı olsaydı bari, o bile yakın değil yani dağlar kadar.
Çabuk simit alacağım, poğaça alacaksın. Hadi koş yetiş.
Daha çok var servisin gelmesine.
Servis işte poğaça sırası var orada kızım.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. Hadi güle güle. Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Mars gitti. Anne gitti. Hadi bay bay. Aa gitti. Baş başa kaldık. He? Ne olacak şimdi? Üzüldü Mars. Canım benim. Ne oldu oğlum? <laughs> Ne oldu? He?